Değerli arkadaşlarımız, Resul Dindar şu an yanımızda. Çok heyecanlıyız. Nasıl geldik Viyana dışından bilmiyorum. kırk beş dakikalık yol galiba yirmi dakikada geldik buraya bir bilseniz. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Teşekkürler.
Ee, neler söyleyeceksiniz? Akşama hep birlikteyiz inşallah. otuz dört İsmail hala Arena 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 otuz dörtteyiz.
Arena otuz dört, evet.
Kaç saat kaçta?
Saat dokuzda başladı, sahne biraz geç saat.
E, tabii saat dokuzda buluşabiliriz inşallah.
Yani dokuzda başlıyor e, program ama biz e, herhalde daha sonra birkaç saat sonrası sahne olacak ama oradayız.
Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi?
Oradayız.
Ee, şimdi siz Kova burcusunuz zannedersem. Doğru mudur?
Ya evet.
Doğrudur, evet. Şimdi e, sanatçılarımız normalinde böyle e, havaalanında geldiği zaman e, yok diyorlar, çekme diyorlar. Ama hem menajeri olsun, galiba menajeri zannedersem. Çok teşekkür ederim bir kere size. Sağ olun. Bizi kırmadılar burada. E, böyle kısa röportajımızı alıyoruz.
Siz de sağ olun canım. Siz çalışıyorsunuz sonuçta.
Biz Jalenin Aynası bu arada. Kanal yedi Avrupa'dayız. Ee, İnşallah e, orada da izlersiniz.
Eyvallah, memnun oldum.
yirmi bir Ekim'de ekranlara gelecektir. Hoş geldiniz ya. Çok memnun oldum ben.
Teşekkür ederim ya.
Şimdi sosyal medyamızda izlesinler. Bir de programımızda sürprizler var. Bu kadar. Şimdi İzleyicilerimiz, çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik.
Teşekkürler, sağ olun.
yirmi bir Ekim'de Jalenin Aynası'nda Kanal yedi Avrupa'da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok da güzel bir şarkımız var. Sizlere yollayacağım. Belki sizin yüreğinizden okunursa muhteşem olur o şarkı.
İnşallah. Sağ paylaş bunları Instagram falan.
İnşallah. Her yere paylaşıyorum. Bekliyoruz. Arena otuz dörtte akşam buluşuyoruz. Herkesi kocaman kocaman öpüyoruz.
Bye.